Bugün yurt dışında yaşayan özellikle bayanların Türkiye'den doğum borçlanması haklarına değineceğiz. Çünkü doğum borçlanması yurt dışı borçlanmayla birleştirildiğinde veya ayrı yapıldığında bizim için çok önemli. Yurt dışındakiler nasıl ilgilendiriyor bu konu? Özellikle 3 konuda. Birincisi, süreleri tamamlayamıyoruz bazı bayanlarda. Yurt dışı borçlanma yapıyoruz ama Alman vatandaşlığına geçtiği için veya yabancı ülke vatandaşlığına geçtiği için o geçtiği süreden sonraki süreleri yurt dışı borçlanma yapamadığımız için varsa doğumları borçlanıp asgari prim süresini doldurup emekli edebiliyoruz. Birinci avantaj mavi kartlılar açısından bu. İkincisi, Türkiye'de staj sigorta girişi olan kişilerin, bayanların mesela meslek liselerindeyken, biraz sonra değineceğim bu konuya. Staj girişleri normalde sigorta başlangıcı sayılmıyor ancak doğumlar açısından sigorta başlangıcı sayılıyor. Bu kişilerin de erken emekli olmalarını sağlayabiliyor varsa doğumları doğum borçlanmasıyla. Üçüncü konu ise yurt dışında çalışmayla ilgili. Yurt dışı borçlanma yaparak emekli olanlar biliyorsunuz ki yurt dışında çalışamazlar, ikamete dayalı sosyal yardım alamazlar. Ancak bazı durumlarda Türkiye'de çalışması olup, yeterli çalışması olup doğum borçlanmasıyla bu süreleri tamamlarsa, yani Türkiye süreliliği sayılıyor. Kişi hiç yurt dışı borçlanma hakkından faydalanmadan süreleri tamamladığında yurt dışında çalışma hakkı doğuyor bu kişiler için eski yasaların uygulanmasından. Bu üç halde bize doğum borçlanması büyük avantajlar sağlıyor. Peki kimler doğum borçlanması yapabilir? Doğum borçlanması sigorta girişinden sonra çocuk doğumu yapan, sigorta girişinden önceki doğumlar borçlanılamaz. Sigorta girişinden sonra yapılan doğumları 3 çocuğa kadar her birinde aralarında ikişer sene varsa her birinde ikişer sene olmak üzere borçlanma hakkımız var. İstediğimiz kadarını. Toplam 3 çocuk için 6 yıl yani 2160 gün borçlanma hakkımız var. Hangi kapsamdakiler borçlanabilir? Eskiden 2014'e kadar sadece SSK kapsamındakiler borçlanabilirken bu tarihte çıkarılan torba yasayla Bağkur ve emekli sandığı kapsamındaki bayanlarda doğum borçlanması yapma hakkı var. Bütün doğumlar borçlanılabilir mi? Hayır, demin söylediğimiz gibi 3 tane. Bunun şartı çocuğun sağ doğmuş olması gerekiyor. Çocuğun yaşaması gerekiyor. Eğer 10 gün yaşamışsa 10 gün borçlanma hakkımız var. 2 yıl yaşamışsa 2 yıl hakkımız var. Şayet çocuğun evlat edinilmesi durumu varsa, eğer 2 yaşından önce evlat edinmişse kişi, bayan çocuğa bakmışsa 2 yaşına kadar olan süreyi de borçlanma hakkımız var. İkizlerin borçlanması ise tek yapılır. Çünkü aynı süreyi borçlanıyoruz. İkizlerde bir tane borçlanırız. Çocuklar arasında bir yaş var ise önceki çocuk için bir yıl borçlanılır. Çünkü 2 yıl yok arada. Diğeri için 2 yıl borçlanma yapılır. Yani iki çocuk için düşünün 3 yıl yapmış olacağız. Peki demin bahsettik. Bu bize ne avantaj sağlar? Demin de bahsettiğim gibi Türkiye'de staj girişi sigortalılık için hiçbir önemi yok. Çünkü emeklilikte nazara alınmaz. Fakat eğer staj girişinden sonra kişi sigortalı olmuşsa, örneğin yurt dışından gelmişse, sigortalı çalışması varsa staj girişiyle ilk sigortalılık girişi arasında da bir doğum var ise bu süreyi borçlanarak ilk sigorta girişi, yurt dışındaki ilk sigorta girişini doğum borçlanmasıyla 2 yıl geriye çekerek daha erken emekli olma şansı var.